Ee,
Efendim bir e, seyircimizden Murat Taşkeser. Müzisyen bir seyircimiz. Şimdi Murat Bey diyorlar ki her hafta Tanburi Cemil Bey'in bir kaydını çalsanız. Cemil Bey'in gençlik efendim, hatta diyorlar ki Mozart'ın Beethoven'ı bilen gençliğimiz Tanburi Cemil Bey'in dehasını da bilse. Şimdi efendim bir iki söz söylemek istiyorum. Tanburi Cemil Bey için deha sözünü kullanmaya ben karşıyım. Ee, tamam çok iyi müzisyendir. Arada söyleyeyim çok kötü bir nazariyatçıdır. İnanmayan rehberi musikisini açsın baksın ne komik şeyler vardır. Hatta Rauf Yekta Bey'in rehberi musiki için e, yazdığı tenkidi de okuyabilirler. Galiba İkdam'da çıkmıştı. Yani otur sazını çal sana ne nazariyattan diyor. Sen diyor üstadsın, onunla uğraş başka şeyle uğraşma diyor. Ama şimdi Cemil Bey için böyle deha denmesine ben karşıyım. Niçin karşıyım? Ee, Cemil Bey'in şansı gramofonun olduğu çağda yaşamasıdır. İlk çağda. Ve ilk tambur kayıtlarını yapılmış, yapmış kişi olmasıdır. Şunu unutmayalım. Cemil Bey'den önce bir tambur Ali Efendi var, çağdaş. Ali Efendi çok büyük bir üstadır. Büyük bestekar ve çok meşhur bir tamburi olarak bilinir. Ama Ali Efendi kaydı yok.
kaydı mı yok?
Nasıl çalıyordu? Ve ben bunu söylediğim vakit müzisyen arkadaşlar kızıyorlar. Kızıyorlar. Cemil Bey çok iyi bir tamburidir, çok kötü bir kemençecidir. İnanmayan, çünkü bir hayranlık krizinde dinliyor bizim arkadaşlar.
Ama sizde de biraz Cemil Bey takıntısı var gibi gibime geliyor.
Takıntısı yok efendim, Cemil Bey'i dinleyerek büyüdük hepimiz. Şeyine. Ama bir Pesendide Taksim lütfen dinleyin. O Pesendide Taksim'e virtüozitenin zirvesi diyorlar. Hayır efendim, Pesendide Taksim falsodur. Herkes gene çok kızacak. Bir sürü falso ses vardır. Lütfen tarafsız dinleyin ama deha başka bir şeydir. Cemil Bey çok iyi bir icracıdır ama deha falan değildir. Bir de e, Cemil Bey'e takılıp kalmak musikide yaratıcılığı öldürür. Bugün bazı genç arkadaşlar tambura başlıyorlar. Cemil'in buna yüz sene önce yaptığı taksimi ezberliyorlar.
Onun gibi.
Ya siz yaratın. Niye ezberliyorsunuz? Mesela
Öyle başlarlar ama sonra ilk ezberle başlanır, ondan sonra
yo işte ama öyle gitmiyor işte. O da kalıyorlar.
improvizasyon.
O da kalıyorlar. Bir de şunu söyleyeyim. Oğlu Mesut Bey, Mesut Cemil, e, bence babasından çok ileri bir tamburidir. Bu da çok kişiyi belki şey yapacak ama
Evet, sizde bir de o var. Mesela siz oğlunu babasından daha öne koyuyorsunuz.
Mesut Bey çok büyük tamburidir. Evet.
Erhan'cığım bir de şey ölçemeyiz. Mesela Mesut Bey'in elimizde on beş dakikalık taksimi de var şeyler ama Cemil Bey'in plak ticaridir o kayıtlar.
Ha, göstermiştim.
Kemençeye Fatma Hanım dedirtmiş. Yangın var dedirtmiş. Kemençeye yangın var diye şey yapıyor. Bu da ticari kayıtlardır. Tam sanat kaydı değildir ve en uzun parçası üç buçuk dakikayı geçmez Cemil Bey'in elimizdeki. Anlayamazsın. Tamam. Bir, müzikalitesi korkunç çıkarttığı ses falan. Bir de tabii şey de söylemek lazım. Bugün Cemil Bey ekolüne mensup olduğunu söyleyen hiçbir tamburi Cemil Bey'in çıkarttığı sesi çıkartmıyor tamburda. Onu söylemek lazım. Hadi <clears throat> madem bahis açıldı, biraz daha meraklıları daha kızsınlar bana. Ben Tanburi Cemil Bey'den sonra onun Şeteraban saz semaisini solo olarak çalmış tek bir tamburi görmedim. Eğer Cemil Bey daha bir virtüozsa, ki virtüozdur evet, bizim ölçülerimizde ama virtüozdur. Batı ölçüsü ayrı bir şeydir. Şeyi, e, virtüozu eğer Cemil'in ekolündelerse, onlar da büyük virtüoz oldukları söylenen tamburilerimiz o netlikte, çok kızacak değil mi bunlara? O netlikte, o temizlikte ve o süratte bana meşhur Şeteraban Semai'nin dördüncü hanesini çalsınlar. Bir kişi çalmadı şimdiye kadar.
Niye?
Çalamıyorlar çünkü. Bu kadar basit.
Teknik anlamda zor.
Teknik olarak çalamıyorlar.
E Cemil Bey, Cemil Bey'i niye bu?
İşte o Cemil Bey o.
Ay Cemil Bey'i tenkit ediyorsunuz ama ondan sonra da o kadar büyük şey değildir diye.
Kim tenkit ediyor?
Siz?
Allah nerede tenkit ettim?
Ha oğlunu diyorsunuzdur. Şey. Hayır.
Babayı diyor, neyi tenkit ettim?
Ha babayı diyorsunuz tamam. Hayır o kadar çok büyük değildir diyorsunuz.
Çok büyük değildir diye bir şey dedim mi? Allah Allah. Nerede dedim?
Hayır öyle diyorsunuz ya yani o kadar çok zirve değildir falan diye.
Zirve değil. Bu sözleri hiçbir etmedim. İlahlaştırmayın dedim sadece.
Ama niye çalamıyorlar o zaman ilahlaştırmayacaklarsa?
İlahlaştıracağına çalışsın.
Çalınamıyor demek ki adam çok yüksekti.
O, bak Cemil Bey'i görüyoruz. Bak ilk Hanım koydu Cemil Bey. O Vasil var ya, elindeki tambur. Şu anda Topkapı Sarayı'ndadır, onu söyleyeyim.
Hmm.
Ee, o tambur, o tambur döndü dolaştı bana geldi.
Bu Liszt hikayesine döndü.
Birkaç sene önce çok yıpranmıştı tambur. Tam sesi akord edemiyordun. Ve ben onu saraya hediye ettim, orada duruyor. Niye döndü?
Pardon, Liszt hikayesi.
Aynı şey değil, çok farklıdır. Yani Batı kavramıyla, yani Batı bestecisiyle, icracısıyla bizi mukayese etmeyin.
Hayır hayır, ben virtüoziteden bahsediyorum. Yani o da mesela ta, en iyi dönemin en iyi piyanistlerinden bir tanesiymiş.
Ama listi bugün gene çalarlar. Bakın hiçbir konser programında Cemil Bey'in Şederaban Saz Semaisi sol olarak gözükmez. O gözükse bile o temizlikte, o hızla çalan yoktur. Yani onun için arkadaşlar hadi kızan kızdı.
Ee, yani Cemil Bey'in e, Şeteraban'ın Cemil'in yolundan gittiğini ve virtüoz oldukları iddia edilen kişiler, yani Cemil ekolüne mensup olduğu söylenip virtüoz olduğu iddia edilen tamburu arkadaşlardan Allah aşkına bir Şeteraban dinleyin.
Siz çalın.
doksan, ben de çalamam.
<laughs>
Ben çalamam. Ben tamburu hobim için yaptım. Yani böyle tamburluk virtüozite iddiam hiç olmadı. Ben de çalamam. Ama e, virtüoz lanse edilenlerden e, lütfen Cemil Bey dinleyelim, hiç dinleyemedim.